Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Evet, aracın 2012 Doblo'ydu değil mi?
Evet.
Kendi anahtarı üzerinden çalışacak şekilde start stop uyguladık. Hem uzaktan hem de araç içinden sistemi aktif edebiliyoruz. Yani çalıştırıp stop edebiliyoruz. Şimdi butonumuz orada. Yine kontak anahtarıyla da orijinaliyle çalıştırabiliyoruz. Hemen deneyelim madem. Sayın abim uzattı. Yuvaya taktık. Çevirdik. Biraz uzun basmam gerekiyor herhalde.
Hı.
Peki. Test sürüyormuş. Testi bitirdik. Tamam. Orijinaliyle çalıştırdık. Şimdi stop edelim. Buyur abi sen bunu. Şimdi start stop'la bastık. Ekranımız geldi. Frenle butona basıyorum. Ve aracımız çalışıyor. Yine stop etmek için uzun basarız butona ya da frenle birlikte butona bastığımızda daha kısa yoldan stop etmiş oluyoruz. Şimdi araç dışında kumanda üzerinden çalıştırmayı yapalım. Bagaja aktif ettik. Bagaj çıkışı boştu kumandamızın. Bas bakalım abi, kaç defa basıyordun?
7.
Evet. Bir hafta 7 gün diyoruz. Yok, ara vermeden. Ben deneyeyim bakayım. Yani bir saniye ara vermiş gibi. Şuradan kumandanın ledine de bakalım. Yine kilitleme açma yaparak da çalıştırabiliyorduk. Ama bu şekil daha iyi.
Evet, ben acemisiyim.
Olur olur, sıkıntı yok. Tek hat üzerinden olduğu için 7 defa basıyoruz. Kilitli aç olsaydı 4 defa da çalışmış olacaktı. Uzaktan çalıştırma da yine bu şekilde. Stop etmek istediğimizde yine bir kez daha bastığımızda aynı tuşumuza aracımız stop ediyor. Yine aktif olan start stop sistemini veya pasif olanı aynı tuşa basıyorsun abi. Geldi. Yani buradan çalıştırabiliyorsun. Bir daha aynı tuşa bastığında sistem kapanıyor. Güvenlik konumuna geçmiş oluyor. Evet, Akyazı'ya hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.